Bugün ikinci gün.
Bugün daha iyi.
Nasıl geçti ameliyat?
Güzel.
Bu ameliyatın bundan sonra herhangi bir tehlikesi yoktur. Endişe edeceğiniz bir şey yok.
Evet. Hı
Bazıları korkuyor, aman yavaş dokunmasınlar bana falan. Bir şey olmaz.
hı.
Elinizi sokup mideyi yırtmaya çalışsanız yırtamazsınız.
Evet.
Yani ufak tefek darbelerden falan etkilenmez. Endişe etmeyin diye söylüyorum.
Evet.
Bol bol yürümenizi istiyoruz. Onun dışında ağrınız yok herhalde.
Yok, iyiyim. Bugün daha iyi.
Geziyorsunuz. Tek başınıza da gezebilirsiniz aslında.
Evet. Evet, evet.
Bol bol gezmenizi istiyoruz.
Evet. Hı hı. Tamam.
3 gün önce oldunuz. Refakatçiliğe geldiniz.
Evet.
Kahraman Bey de gelecek hafta olacak. Cenk'in ameliyatı gayet güzel geçti. Az sonra gelecek. Büyük bir mide fıtığı da vardı. Onu da onardım.
O da ya.
Yine dediğim gibi karaciğeri yağlı ama sizin daha çok yağlıydı, onu da söyleyeyim.
Evet.
Nasılsınız bu 3. günde?
İyiyim, çok iyiyim.
7-8 kilo vermişim hocam.
Sen.
Evet. Ameliyat öncesi diyet uyguluyoruz.
Ameliyattan.
8 kilo verdi Kahraman Bey.
Yani ameliyattan sonra iştahım kesildi tamamen, yani hiçbir şey
Sizin iştahınız nasıl?
Hiç aramıyorum.
yemiyorum hiç yani.
Mesela bugün misafirim vardı, çiğ börek kızarttı. Hiç ay bir baksam tadına dahi demedim. Canım istemedi yani.
Kahraman Bey nasıl? Hazırlanıyor mu? Çorba içiyor mu?
Hazırlanıyor. Ya maşallah o kadar güzel uyudu ki.
Bulantı yok, kusma yok.
Yok.
Yok. Ağrı da vardır da biraz aldırış etmiyor.
Biraz öksürünce ağrıyor.
Ama bugün birinci gün.
Nazar değmesin.
Dolaşıyorsun.
Maşallah.
7 Ocak'ta ameliyat oldum ben.
Ne kadar oldu?
Yaklaşık bir 10 gün oldu, 10-11 gün oldu.
İyisin, bulantı kusman yok.
Bir sıkıntım yok.
Halsizlik yok.
Yok, hiçbir şey yok. Her şey yolunda, güzel gidiyor.
Evet baba. Kahraman Bey ne kadar oldu ameliyat olalı?
6 gün oldu. Bugün 6.
6 gün oldu.
gün, evet.
Biraz bir de karın duvarı fıtığını ameliyat ettik. Bulantı kusmanız yok.
Evet. Yok.
Herhangi bir şikayetiniz yok.
Çok iyiyim.
Proteini seviyoruz.
Evet.
Halsizlik var mı?
Yok.
Can Hanım içinizde ama en motivesini görüyorum. Siz de bir anlatın Telegram'ın faydalarını. Ne fayda gördünüz?
Yani çok tatlı arkadaşlar var. Çok güzel bilgiler alıyorum. Devamlı takip ediyorum.
Tamam.
Paylaşımlara bakıyorum. Ne yediklerini görüyorum. O benim için çok iyi oluyor.
Peki.
Veya kafama takılan bir şey olduğumu soruyorum. Sağ olsun herkes yardımcı oluyor.
Harika.
İyi yani.
Herkes mutlu.
Çok iyi. Yani beni motive ediyor. Sabah uyanır uyanmaz ilk işim Telegram'ı açıyorum.
Motive ediyor. Kahraman Bey hoş geldin. Aslında Cenk de hoş geldi.
Hoş bulduk.
Siz ne kadar arayla ameliyat olmuştunuz?
Hoş bulduk. Bizim Ocak başıydı işte. Böyle 3-4 gün arayla ben.
Kaç kilo verdi Dilara, Cenk?
Toplamda kaç oldu?
Daha 20 küsur oldu yani.
27 kilo.
Neler değişti?
Sporla ya çok şey değişti yani hayatımda, yani hani artık rahat yürüyebiliyorum, nefes alabiliyorum.
Geceleri uyku düzeldi mi?
Yani uyku zaten erkenden yatabiliyorum artık yani. Bir şeyler aramıyorum yemek için falan böyle.
Kahraman Bey siz nasılsınız?
İyiyim.
İlaçları bıraktık.
İlaçlar bıraktık. Nefes alabiliyorum. Rahat yürüyebiliyorum. Çok genç hissediyorum. Yani ben siz 10 yaş dediniz ama ben 20 yaş gibi görüyorum kendimi.
20 yaş gençleşti. <laughs>
Evet. Uykular düzeldi. Apne cihazımı kullanmadım birkaç gün. Bir şey olmadı yani.
Apneniz geçmiştir.
Evet, o bile geçti yani.
27 kilo verdiysen geçmiştir.
Evet, 27 kilo geçmiştir.
Ya,
Karaciğerin düzelmeye başlamıştır. Senin bayağı yağlıydı. Herhangi bir şikayet var mı? Bulantı, kusma var mı?
yok.
Yok, hiç öyle bir şey bende yok.
Sizde var mı?
Yok. Bir günde ayağa kalkıyorsun.
Bizim otelde de çok misafirler var. Bu ameliyat olmaya geliyorlar.
Başka yerlerde tabii grup bu
Hı hı.
He.
şekilde.
He.
Artık orada böyle destek oluyorum ben de onlara. Bak şöyle yapacaksın, şöyle yapacağım, böyle yapacağım falan böyle.
Hatta protein taşıyor Cenk Bey buradan protein alıyor.
Aynen, bazen protein buradan götürüyorum
<laughs>
Niye
onlara falan
Evet.
onlara vermiyorlar mı protein?
böyle bazen. Yani veriyorlar da hani bazıları vermiyor.
Evet.
Yani çok soruyorum bazen nasıl proses ilerliyor sizde.
Diyetisyenler olmuyor bazılarının.
Çok farklı yani, hiç alakasız bir şekilde
Hı hı.
Ne gibi?
onların.
Sizin gibi ilgilenen yok ki yani.
Yani çok ilgi yok gerçekten onlarda. Hani bırakıyorlar, atıyorlar, işte göndereceğiz diyorlar. Kargoyla gönderiyorlar ne bileyim proteinleri. Böyle işte ne bileyim bunu içmeyeceğim, bunu yemeyeceğim. Hani çok farklı ya onlar.
Bizim gibi grup yok değil mi?
Bilmiyorum yani. Yok grup zaten yok.
Telegram grubu. Ve neye hoşuna gidiyor Telegram grubunda?
Yok.
Görüyorum seni.
Ya herkes bir şeyler hani paylaşıyor yediğini, herkes için bir fikir oluyor en azından.
Hı.
Ya bak bunu yiyebilirmişim, bunu içemezmişim, bunu herkes soru soruyor. Ve güzel yani.
Pekala. Sizin Nurhan'ı oraya alacak.
Evet.
Evet, Kahraman Bey tansiyon ilaçlarını kesmiş. İkili tansiyon ilacı kullanıyordunuz.
Evet.
İkisi de yok.
Hı hı.
Ve onsuz gayet iyi gidiyor. Kolesterol ilacınızı kesmişsiniz.
Evet.
Bu da gayet iyi. Şimdi bakacağız, bir önceki testlerinize de görmüştük. Tabii şeker ilaçlarınızı hemen kesmiştik. Onlar da iyi gittiğini biliyoruz onların.